Dünya gözüyle baktığım zaman hem sağımdakilerin hem de solumdaki kalabalığın yalan olduğunu gördüm. Nasıl mı gördüm? Düştüm gördüm. Yok dedim gördüm. Ötekilerine hayır dedim gördüm. İhaneti hep yanımdakilerden gördüm. Eş, dost, arkadaş, akrabadan gördüm. İyi günümde gece gündüz etrafımda pervaneyken
Saçlarıma değdi,
bir baktım ki düştüm. Etrafımda ne eş, ne dost, ne de akraba kalmış.
gibi. Saçlarıma
Akdeniz'in esen boyrazı hepsini almış götürmüş etrafımdan.
elin gibi
Osmanlı dirildi dedim. Yine yalancı eşler, dostlar, akrabalar toplanmaya başladı. Bu defa çınar gibi dik yıkılmadım. Ayakta olduğumu gördükleri için hepsi yanımdaydı.
yalan solun
Hep haykırdım, haykıracağım, yıkılmadım. Ayaktayım.
Döndüm baktım dünyaya,
En güçlü şekilde işte ben geldim. Dimdik ayaktayım ve sizinleyim. Sizin yanınızdayım dedim. Ve sizinleyim. Sizin yanınızdayım dedim.
giden yalan.